Selam dostlarım, ben ayremix ve bugün sizlere Mortal Kombat 1'in yeni trailerındaki Lin Kuei karakterlerini yani Smoke ve Rain'i analiz edeceğiz. Tabii ki Rain Lin Kuei karakteri değil ancak bu trailerın içerisinde olduğu için öyle söyledim. Şimdi başlayalım karakterlerimizi analiz etmeye.
I am with you.
Öncelikle Smoke'tan başlıyorum.
We may not share blood, but we are brothers.
Şimdi Smoke'da şöyle bir combo gördük. Bu kombonun olayı ne arkadaşlar? Berkay, bu komboda ne buldun? Bu komboda bulduğum şeyi söylüyorum arkadaşlar.
We are brothers.
Şimdi Rain burada normal bir high attack string ile başlıyor ve burada rakibi yakalıyor. Bu ne demek? Bir, ya kombonun sonunda, string'in sonunda, bu 3 tuşa basarak yaptığımız kombonun sonunda bir throw var. Yani throw tuşuna basarak komboyu devam ettiriyorsunuz ya da bu karakterin bir command grab'i var. Yani tutma özelliği olan bir special hareketi var. Bakıyoruz burada ve bu hareket rakibi havaya kaldırabiliyor. Yani launcher. Yani combo başlangıcı yapmasını sağlıyor. Ve burada büyük ihtimalle bir air special, yani havaya atılan bir special atakla burada devam ettiriyor kaldırmaya Kenshi'yi. Ama burada bunu bitirdiğini görüyoruz. Yani aslında şurada şeye devam edebilirdi. Rakibini kaldırdıktan sonra şurada devam edebilirdi. Ama bu hareketle bitirdiğini görüyoruz. Yani bu hareket, bu son attığı special büyük ihtimalle combo ender'ınız olacak. Yani kombonuzun sonuna atacağınız bir special olacak. Onunla hasar vurmaya çalışacaksınız. Şimdi normal vuruşa, normal hıza geri dönelim. Şimdi şurayı göstereyim önce. Tamamdır. Burada da asıl görmek istediğimiz olay şu arkadaşlar. Burada Smoke bir special kullanıyor. Ve bu special'dan sonra önce adamın kafasına vuruyor, yani overhead vuruyor. Sonra da low bir atak yapıyor. Sonra da diğer tarafa teleport olup hasarını vuruyor. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bu kadar çok low ve overhead opsiyonuna sahip karakter, ki daha yarısını gösterdim. Direkt olarak S tier demek. Yani tier olarak gerçekten çok güçlü bir karakter demek. Smoke'un şu anda gördüğümüz hareketlerinden birkaç tane daha şöyle şimdi şey yapalım. Göstereceğim. Ondan sonra tam olarak anlayacaksınız. Bakın burada teleport olduğunu görüyoruz. Gördünüz mü? İstediği gibi teleport olabiliyor. Ve teleportu amplifyladığında yine combo açıyor. Şimdi bir karakterin teleportunun olması zaten müthiş güzel bir olay. Çok güzel bir güçlendirme karakterde teleport olması. Smoke'da teleportumuz var. Smoke'da overhead special'ımız var.
Overhead Special low'a bağlanabiliyor. Bu üçü bir karakteri gerçekten en az A tier yapmaya yetecek kadar önemli özellikler. Şimdi kalan kısma geçelim. Buradaki X-ray göstermeme gerek yok tabii ki, Fatal Blow'u. Hemen burada Smoke tarafına geri dönüyorum. Şuraya. Sonra da Rain'i göstereceğim arkadaşlar. Şimdi burada bir 3 hitlik bir string görüyoruz. Bu string ne? Bu string ne arkadaşlar? Çalma hızını hemen yine 0.5 yapalım. Bu string low atakla başlıyor. Bakın, low starter'ı var. Ve overhead'le bitiyor. Smoke gerçekten Mortal Kombat 1'in en sağlam karakterlerinden bir tanesi olacak. Çünkü karakterin low başlangıcı var. Komboların içinde bir sürü overhead'i var. Special'ında overhead'i var. Special'ında low'u var. Teleportu var. Daha ne yani? Daha ne olabilir ki? Ayrıca anti-air special ya da combo ender olarak kullanacağı bir special daha var. Az önce attığı bıçak hareketi. Bakın, burada bir teleport daha atıyor. Ve şu hareketin de overhead olduğuna yemin edebilirim. Görüntüsünden sadece. Gördünüz mü? Ve burada havaya bir duman atıp tekrar overhead'le adamın kafasına iniyor. Yani Smoke net şekilde S plus falan yani. Ben size söylüyorum. Müthiş güçlü bir karakter olacak Smoke. Alın, oynayın, oynattırın efendim. Benim de main'im olacak Smoke. Şimdi sırada Rain'e geçelim. Bakalım Rain bize neler sunuyor.
Upon you like daggers from the sky.
Yeterince açıklayıcı olduğumu düşünüyorum Smoke konusunda. Şimdi burada bir string görüyoruz. Nasıl bir string görüyoruz? İlginç bir string görüyoruz. Şimdi bu string'in olayı ne? Bu string'in olayı ne? Hatırlar mısınız? Cetrion'da da benzer stringler vardı. Rakibinizi ekranın köşesine atıyor. Yani bu karakter mesafe karakteri. Bizim zoner diyebileceğimiz tarzda bir karakter olacak Rain. Direkt bunu buradan anlayabilirsiniz. Adam havaya zıpladı, hop, air projectile, yani havaya doğru vuruş. Adama low projectile attı. Sonra havaya çıktı. Amplify herhalde bu hareket. Bir de öyle şey attı. Üstüne bir de Rain'in teleportu var. Rain'e yaklaşırsanız büyük ihtimalle teleportla kaçmaya çalışacak. Şimdi ben her zaman söylüyorum, Mortal Kombat 1'de Zoner'ların işi inanılmaz derecede zor olacak diye. Neden söylüyorum? Çünkü Birçok karakterin teleport yeteneği, movement yeteneği var. Bunun haricinde Kung Lao gibi var olan, duyurulan cameo'lar sizi teleportlayabiliyor efendim. Yani teleportu sizi tutuyor Kung Lao. Sizinle beraber yerin dibine giriyor ve adamın arkasından çıkıyor ve bunu combo olarak devam ettirebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde. Bunu da zaten size Scorpion ve Johnny Cage videosunda, açıklama videosunda göstereceğim. Burada Kung Lao'yu tercih etmiş mesela. Belki de çok uzağa gönderdiği içindir. Belki Kung Lao'nun cameo'sunun çok uzağa gönderme huyu vardır. Şimdi buraya geri dönelim. Ya Rain hakkında çok müthiş bilgilerimiz yok. Ama gördüğünüz gibi low'u var. Ondan sonra high projectile'ı var. Low projectile'ı var. Ondan sonra teleportu olduğunu görüyoruz. Kısacası kendisi tam bir mesafe karakteri. Zaten şu string'den doğrudan anladık yani. Ama bu oyunda gerçekten inanılmaz derecede zor olacak. Spammer oyuncuların işi, özellikle teleportu olan karakterler ki karakterlerin birçoğunda teleport ya da movement yeteneği var. Scorpion'da var. Smoke'da var. Şimdiye kadar duyurulanları söylüyorum. Scorpion'da var. Smoke'da var. Kitana'nın şöyle havadan bir tekmesi var sayarsanız. Onun haricinde rakibin altından mesafesini ayarlamadan böyle projectile çıkartabiliyor Kitana da aynı şekilde. Ondan sonra Sub-Zero'nun slide'ı var zaten. Yani hiç yoktan. Onun haricinde kendi önüne Ice Clone koyabiliyor Sub-Zero. Ice Clone koyup da rakibinizi işte buz atıp ne bileyim slide atıp bir takım konularda yardımcı olabilirsiniz kendinize. Hiç yoktan seçeceğiniz cameo sizi teleportlayabiliyor. Yani ışınlayabiliyor. Doğru yerde bunu kullanarak zoner'ları çok rahat bir şekilde eleyebileceksiniz. Burada zoner'lar gerçekten böyle hani başlangıçta bir şey bilmeyen insanlara daha güçlü, insanların karşısında daha güçlü seçimler olacak gibi hissediyorum ben. Analizim bu şekildeydi. Hani Rain'i ve Smoke'u elimden geldiğince trailer'dan gördüğümce size anlatmaya çalıştım. Gerçekten değerli karakterler olduklarını düşünüyorum. Rain'in hangi tier'de olabileceğini şu anda kestiremiyorum. Ama Smoke'un ben S tier olacağına eminim ki benim de main'im olacak söylediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere. Bu arada bu videoyu çok durdurdum. Çünkü analiz videosu arkadaşlar. Analiz videolarını durdurup analiz etmek gerekir. Bunun bilincinde olun lütfen. Teşekkür ederim. Siz de yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.